Ben girdim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar birinci hesabım gitti çünkü formatlandı. İkinci hesap açtım.
Ay tablet.
Kanalımın adı Ahmet 6523, oyunda 2.
Ahmet
Yanımda Kuzey Kaan var.
Kaan var. Ahmet yeniden açtım. Ahmet'i arkadaşlar kanalı.
Kaan yine açtı arkadaşlar.
Bence direkt kapat.
Arkadaşlar 50 abone olursam yüzümü göstereceğim. İnşallah 50 abone atarsınız.
50 abone değil, 20-10 like'a gelir bence. 50 abone daha bir günde olamazsın.
Başladı mı?
Evet, buraya girmemiz lazım.
Suyor mu?
Evet, gir.
Siz video çekiyor musunuz?
Başlıyor. Evet Kuzey, girdiniz mi?
Şey. Yok.
Gir hemen, başlayacak.
Oğlum siz video çekiyor musunuz?
Yok.
Yo.
Niye?
Sen çekiyorsun.
Abi. Dur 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 dur
Senin video.
Lan havadayız.
dur abi bence kanal, bence onu kapatıp tekrardan yapak.
Bekle. Yok yok, hadi.
Siz de çekin ya.
Yok Ahmet, senin video.
Ahmet neden biliyorsun? Oğlum direkt böyle başladığında format normat dedi. O yüzden.
Başladı. Bir şey olmaz. Hadi. Ahmet aşağı atlama, demir falan toplayacağım.
Boş ver.
Demir falan fabrikası var.
Ahmet biz size
Yukarıda değil mi benim farklı?
Hı-hı.
Dur ben yumurtama göz kulak olacağım.
Aşağıda. Daha kıramayız lan, daha yeni başladı.
Ahmet hiç kimse kıramaz ki. Herkes bir şeyler kasıp öyle kıracak. Yumurtayı
Kuzey yine yanlışlıkla kırma ha. Lan aşağı inemiyorum.
Ahmet.
Yok lan, ben profesyonel oldum.
Direkt aşağı atla. Bak şuraya git. Demir yeri var, gördün mü? Evet, demire bak.
Hı?
Sağa bak, sağa. Bak orada demir şeyi var. Hayır, bu taraf arka.
Biliyorum.
Abi ben kılıç bir sürü yumrun yaptım.
Orasına gidip demir alacağım. Sonra köylülere gidip kendine bir şeyler falan alacağım.
Köy nerede?
Köylüler var ya. Köylüleri diyorum.
Ha.
Altın fabrikası da var.
Şey Ahmet. Bak.
Ahmet şurada da altın fabrikası var. Bak şuradan geç şu an.
Ha
Geliyorsun, şurada da
He
tamam.
altın.
Ahmet, üsttekileri almaya gerek yok. Aşağıda inebiliyorsun böyle yaptığın sürece şöyle.
Ben üstünde durdum, 24 tane topladım.
Ben topluyorum.
Kutunun içine koyabiliyor muyuz?
Sandığın içine koyabilirsin.
Koymayacağım ya. Altın alalım birazcık daha. Altın. Elmas, burada elmas şeyi var.
O daha çalışmıyor. Ortaya gitmem lazım çalıştırmak için.
Altın neredeydi? Düşeceğim ben.
Şunun yanında düşersen bütün eşyaların gider. Orada değil. Yanlış taraftasın. Şu tarafa git. Şunun arkası.
Ben yanlış.
Şunun.
Ha tamam gördüm.
Şurada.
Top.
Ben bir kişiye yol
Oo,
Yanlış yer.
çekiyorum.
31 tane verdi. Çok verdi.
Ahmet.
He.
Tövbe tövbe.
O küfür değil.
Ahmet 30.
Tamam sus.
Kuzey merhaba. Lan ne geldi?
Ay, ben yükseltme yaptım.
Ne yükseltmesi?
Ya Kuzey ortaya gelmiş.
Za bütün elmasları kapacağım.
Ha birisi de İsmail'in arasını kapatabiliyor muyuz?
Ortaya gitmeyi biliyorsun. Ahmet blok alıp yumurtanı kapatman lazım. Koş köylüye, Kuzey gelirse.
Kuzey şimdi gelme.
Ya gelirim vallahi.
Gelebiliyor.
Herkese geleceğim. Bekleyin geberteceğim.
Ahmet hemen eşyalarını al.
Nasıl yapabiliyoruz?
Ben hemen blok al. Hayır, blok al, köylüye git. Köylüye git, köylüye. Aşağı atla, hemen köylüye git.
Koruyacağım oğlum.
Ey Kuzey'e savaşma. Koruma falan yap ilk önce.
Oğlum ben size neden saldırayım?
Kuzey karşıda bak. Kuzey orada.
Kuzey şimdi gelme lütfen, Allah rızası için.
Oğlum zaten hiç kimseye gitmem. Çok güçsüzüm. Hiçbir şeyim yok.
Arkadaşım sen şimdi gelme Kuzey.
Ahmet köylüye gidip blok al bence.
Ahmet ben kendi yerimde blokları kırıyorum.
Alacağım. Şunu da alayım.
Tamam, ben kendime bir sürü ok aldım.
Manyak mısın?
Oğlum bana bir sürü şey. Lan nerede köylü?
Orada ya.
Bu elmas.
Bu ona basacaksın. Yana git. Yana git. Takas diyor.
Oh be.
Takas.
Dur, diğerine dedin. Yanlışa dedin ama.
Hoppa.
Fabrika üst... Dur. Bu. Bak blok.
Blok. Alayım mı? Nereden alıyoruz?
İstersen bunu da alabilirsin.
Hoppa.
Aşağı gidip şunu da alabilirsin.
Şurada. Bunu nasıl alıyoruz?
Bugün takas demen lazım.
Takas.
Ev yapamıyorum.
Bastım.
Abi.
Tamam geldi.
Ben şimdi
Abi.
İstersen daha fazla alabiliyorsun. 15 tane aldın.
Abi.
Yukarıya gidip yumurtanın yanına koy. Ne?
Abi bence Ahmet'le ilgilenme ve çalış. Çünkü birazdan sana dalacağım.
Çalışıyorum zaten. Beni yenemezsin ki.
Neden?
Elimde ateş güçlü ok var ve 64 tane ok.
Emin misin?
Seni düşürürsem görürsün.
Bende de netherite kılıç var.
Hayır hayır.
Anladın?
korumamı yapıyorum ben yumurtamı.
Oh.
Kuzey korumamı kurma lütfen.
Yo, kırılacak.
Niye?
Herkes birbirinin yumurtasını kırmak için kıracak.
Evet, yapman lazım.
Öyle.
Kuzey ben seninkini kırmayacağım mı acaba?
Saklayacağım. O kadar koruyacağım. Ben bir kere koruyamamıştım, gitmiştim direkt. Hatırlıyor musun? Abim öldürmüştü direkt beni.
Tamam, sessiz Kuzey.
Bunda uçma var mı?
Yok.
Yok.
Nasıl?
Kod falan da yok.
Nasıl?
Evet öyle.
Ben kullanıyorum da.
Abim kötülük yapmasın diye.
Lan yanlışlıkla yumurtamı kıracağım diye çok korkuyorum.
Vallahi Ahmet, yünle kapattın mı çevresini?
Kapatıyorum.
Kapattın. Yumurta şu an güvendeyse korkma. Ama dokunduğun zaman kırılır şu an Ahmet.
Şöyle koruma. Ben gideceğim bir şeyler alacağım.
Pat dokunduğun zaman gider. Böyle elin çarpsa bile patlar.
Gideceğim bir ok falan alacağım.
Ne? Ha?
Ok falan alacağım birazcık.
Git al, ben de yumurtamı kapatayım.
Aa arkadaşlar sizi unuttuk be.
Ha?
Arkadaşları unuttuk oğlum.
Ha arkadaşlar video çekiyorduk.
Ahmet bu kanala kaç... Ay bu kanal diyorum ya. Abi senin kanala kaç like gelsin yani bu video?
Bu videoya like
Fazla izleme bence, daha ilk video.
50.
Ya Ahmet.
Ahmet çüş.
<laughs>
Öyle denmez.
Tövbe tövbe.
Ok.
Git 2'de 3'te 4'te yavaş yavaş yükseleceksin.
5 bence 10 yeterli.
10 yeterli mi lan?
10 değil ya, 2 3.
Zırh alacağım, zırh.
O kadar değil. 10 yeterli arkadaşlar. Bu video Ahmet için 10 like gelsin.
Ok yok.
Ok var. Şöyle Kuzey kendi yumurtasını kırdı.
Lan!
Hoh.
Ama ben şimdi tövbe. Yanıyorsun Fuat abi.
Kan oku nasıl şey yapıyoruz, atıyoruz.
Ok alman lazım. Ok ve yay.
Aldım, ok ve yay aldım.
Ahmet kaç.
Yayı tut. Yayı al. Tut.
Abi.
Böyle yap. Bak tutup fırlatıyorsun.
Abi Ahmet.
Oğlum.
Sen hazırlan çünkü birazdan dalacağım sana.
Ahmet dalması lazım ama. Oyun ilerlemesi için. Ben de ortaya gidiyorum.
Orta burası mı?
Orta var ya, ortaya blok çekeceğim.
He, oraya blok çekmen lazım.
Ama nasıl gideceğiz?
Tamam, blok çekeceksin.
Düşeceğiz.
Düşmeyeceksin.
Ben sana nasıl geçeceğini göstereyim mi?
Düşersen ölürsün. Bu kadar.
Blok elini alman lazım. Blok alman lazım şu köyden. Diğeri. He bu. Bas.
Oğlum benim bayağı şeyim var ha.
Bas ona. Blok aldın mı sen? Yumurtayı korudun mu?
Kordum. Takas. Bir tane daha takas yapacağım. 30 tane bloğum var şimdi benim. Ben ortaya geliyorum. Lan bir dur, zırh alacağım, geleceğim. Kırmayın, geliyorum, ben zırh alacağım.
Bize ne birader?
İnşallah düşmem, amin.
Kaan bekleyin, zırh alacağım.
Ne yapayım? Bize neden söylüyorsun Ahmet? Herkes birbirinin yumurtasını kırmaya çalışıyor ya.
He unut.
Arkadaşlar sadece şuradayız.
Gittim galiba. Ahmet sana bir şey söyleyeyim. Acımak yok oyunda.
Kaan zırhları nasıl takıyoruz lan?
Zırhları üstüne bas ve envanterde.
Geliyorum 38
Envanterde.
Ha bu ne, ne yaptım ben ya?
tane.
Hep aynısından almışsın.
Yemin et.
Evet.
Hepsini sıra sıra bastım.
<laughs> Yanlışlıkla bir tanesinden hepsi bir sürü almışsın.
Tamam.
Golden elma.
Bir şey olmaz.
Bir tane şundan.
Geliyorum.
Bir tane bundan. Netherite üçlük bir tane de alalım. Bir tane.
Ama Kaan ben uzaktan blok koyamıyorum.
Ender portalını alalım.
Hadi bakayım.
Kim koydu lan? Ortası.
Ben Kuzey'le savaşıyorum. <gasps>
Ortası sarı olan yer mi?
Yok. Ortası o işte, orta hani sarı bloklar var. Ben Kuzey'le savaşıyorum.
Ben hiç kimseyle savaşmayacağım.
Abi.
<laughs>
Yürü git lan.
Ay.
Bir dahakine görmeyeyim seni burada.
Ya.
Kaan bak blokları koymayı bilmiyorum ya.
Bak lan.
Abi.
Nasıl koyacağım?
Bana şey yap, şuraya yol yap.
Yapmanı çok kolay. Eğil demen lazım. Eğil de. İlerle. Şuraya bas. Bak. Üstüne bir tane daha koy. Tamam, ilerle öyle.
Bloğum bitecek.
Ve an
Öldürdü, eşyalarımın hepsi gitti. Kuzey beni öldürdü.
Kaan benim yüzümden özür dilerim ya.
Ya.
Ahmet'e şey göstereyim derken gitti her şeyim.
Bana ne? Abi her yeri kirletti. Şimdi bunları toplamam lazım.
Ya o kadar elmas toplamıştım.
He abi bütün eşyalarını ben çöpe attım. Sadece elmasları aldım. Şaka şaka. Hepsi bende.
Neyse hala şansım var. Ahmet sonunda ortaya geldi. Dikkat et Kuzey'e. Ben hala yaşıyorum. Git elmas. Ahmet geliyor.
Ahmet kaç.
Nerede Kuzey?
Geliyor. Ahmet git. Ahmet, Ahmet yerin neredeydi? Arkanı dön. Mavi yer. Ahmet dikkat et, aşağı düşme. He tamam. Ahmet git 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 git. Ahmet Kuzey. Ahmet yolu kır. Yolu kır.
Geliyorum Ahmet.
Ahmet geri git.
Geliyorum Ahmet.
Basılı tut bu yola. Ahmet okla tutamazsın. Kılıç de. Kılıç de kılıç. Bas. Kır, Kuzey gelmesin.
Bir tane can iksiri almam lazım. Canım çok az.
Ahmet sakın yoldan ilerlemeye çalışma şu an. Geri git.
Yumurtaya koş öleceğim.
Ahmet yumurtayı korumaya git. Blok al.
Sen öldün mü?
Yok. Tekrar doğdum. Yumurtan kırılmadığı sürece tekrar doğabiliyorsun.
Yumurtam mı?
Abi.
Evet koru. <laughs>
Ahmet'e geçmiş olsun diyelim.
Neden?
Geliyorum.
Nerede? Ahmet yukarıdan gelmesin. Yukarıya bak.
Yok, daha yeni eşyalar aldım. Full netherite set olacağım.
Ben kendime bayağı blok aldım. Okları alıyorum.
Aha.
Kuzey okla seni hedefliyorum şu anda.
Ne yapayım?
Ahmet kafasına vurman lazım.
Seni aramaya çalışıyorum. Kuzey nerede söylesene Kaan.
Ben de bilmiyorum ki.
Şu an kendi adamdayım. Golden elma falan alıyorum.
Bende kalkanla kılıç var.
Kaan sarılı olan yer senin mi?
Evet.
Pat! Ok atıyorum.
Vuramazsın ki.
Ahmet, abime karıştığın an yok edebilirim seni.
O kadar. Ahmet daha doğrusu ben seni alırım. Çok güçlü eşyalarım var. Ahmet elmaslarına kendi eşyaları alsana. Oradan vuramazsın. Önde bloklar var. Yok, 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 Yok.
Ve son kez.
O ben Kuzey'in nerede olduğunu...
Ben bir olup.
Kuzey'i buldum.
Artık yenilmezim.
Ahmet. Siyah olan Kuzey. Kuzey yeşil değil. Diğer taraf. Kuzey kırmızı.
Şu Kuzey mi?
Kuzey kırmızı.
Şu.
Orada. Evet bak şurada. Oradan Ahmet, buradan vurman zor.
Oo.
Ona bak. Ahmet biraz eğil. Sık. Dur daha değil. Onu hedefle. Ahmet hedeflemek zor biraz. Senin tablet ya.
Ahmet kaç.
Sık.
Geliyor.
Vurdun.
Yemin et.
Evet.
Vuramadı.
Ahmet sağa düştü. Bir tane daha sık.
Vuramadı.
Vuramadın, Ahmet geliyor.
Yok lan, ben ortaya gideceğim.
Ahmet kafasını sık. Basılı tut.
Ahmet.
Okun mu bitmiş? Git kendine ok al hemen.
Ya. Ya çok sinir bozucu.
Kuzey bana gelirsen Allah'ına kavuştururum seni.
Kim? Bana kim bir şey attı?
Kimse bir şey atmadı.
Ben.
Kuzey'e geliyor Ahmet. Ortaya geliyor.
Yok lan, ortaya gideceğim ben. Elmasları toplayacağım.
Evet ortadan sana gelirse nani yedin.
Tam tersi abi, sana geliyorum.
Gel gel, benim de ne zırhım var. Keltoş.
Ahmet kaç. Tamam. Ahmet şu an ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun?
Ya.
Mavi kim? Mavi.
Ha?
Mavi Ahmet.
Ahmet yolu
Hayır ben beyazım.
Ahmet mavisin.
Beyazım.
Şurada mavi var ya.
Ha.
Biliyor diyor.
Ahmet kaç.
Ahmet Kuzey geldi. Ahmet
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
yumurtayı koru. Ahmet geliyor. Ahmet geldi.
Allah.
Ahmet bence kılıcını çek. Yumurtası bekliyor. Her an gelebilir.
Ya.
Ahmet. Ahmet kaç bence. Ahmet hemen yol yapıp kaç. Vuracak. Ahmet aşağı atla kaç bence, yumurtayı boş ver.
Yumurta kırılınca ben öleceğim.
Hayır, yumurta kırılınca ölmüyorsun. Yumurta kırıldıktan sonra sen ölüyorsun.
Oo, Ahmet'in yumurtası kırıldı. Ahmet kaçamazsın.
Ahmet kaç. Ahmet koş. Ahmet blok koy, blok koy, düşeceksin.
Oo, hayır, hayır, hayır.
Ahmet. Kuzey düşmedi. Ahmet. Ahmet geldi. Ahmet sıkma boşuna, kaybettin. Ahmet yukarıya blok koy.
Ahmet ben olsam kaçardım.
Düştün.
Hayır.
Ahmet.
Ahmet geberdi.
Ahmet'in yumurtasını kırmadın ki.
Kırdım.
Ahmet. Ahmet ilk elenen.
Ahmet girme, girme. Oyunu bozarsın, girme.
Girebilir. Ahmet gir.
He tamam.
Nerede?
Portala yeniden gir.
Nerede portal?
Önde.
Kan ya of.
Ahmet kaçamadın. Kuzey çok güçlenmiş.
Koşarak geçtim. Emin misin?
Hıyar herif.
Oh!
Lan bekle bekle.
Kuzey vurma lütfen ya.
Yumurtamı kır. Sağ ol.
Geliyorum.
Şöyle. Emin misin?
Evet. Hayır. Hayır.
Ya Hüseyin abi bunu şey yapmış.
Kaan ben niye böyle duruyorum?
Oo!
Kaan bir gel.
He. Ne?
Ben niye böyle?
Sen yukarıdasın. Öyle duruyorsun.
Sen?
Ben durmuyorum. Sen kaybettin ya.
Ben sen de kaybettin.
Yo ben kaybetmedim.
Yo ben kaybetmedim. Abim kaybetmedi.
Of ya ben ne yapacağım böyle ya?
Ahmet bekleyeceğim savaş bitene kadar.
Duracağım valla.
Bizi izleyebiliyorsun gidip.
Neredesin ki?
Sarı yer. Kuzey benim bloklarım bitmez.
Emin misin?
Aha, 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 aha.
Kim öldü? Kuzey'i gördüm.
Yumurtamı kırdı.
Hiç kimse kırmıyor.
Kaan merhaba.
Sadece yumurtasını kırdım. Abi kaçamazsın. Senden daha fazla bloğum var.
Bende senden daha güçlü eşyalarım var.
Ben sizi görüyorum şu an, izliyorum.
Emin misin? Aa,
Kuzey. TNT varsa TNT at.
çok az bloğum var. Daha fazla blok.
TNT satısı Kuzey'in arasında şu an yoktu. TNT satısı.
Aa, çok az.
Salam beyinli.
Blok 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 blok.
Ahmet benim nerede olduğumu görüyor musun? Ben sarıyım.
Görüyorum. Şey görüyorum burada, izliyorum.
Ahmet ne yapacağımı biliyor musun?
Bak. Biliyorum.
Ahmet bir bana bak.
Gideceksin Kuzey'in yumurtasını kıracaksın.
Abi sana bir şey söyleyeyim.
Ha.
Ne?
Abi benim yumurtam ben kendim kırmıştım.
Hayır.
Ne?
Ben farklı yerlere gideceğim.
Elmas toplayacak.
Daha farklı yerlere git.
Kuzey seni görüyorum şu anda. Kaan ok atıyorsun Kuzey'e.
Vurdum ikisini de. İki tane ok attım.
Sinek mi ısırdı lan?
Az sonra seni böcek ısırmasın, dikkat et.
Bıçak ısırabiliyor muyum?
Lan öylesine dedim.
Hayır bu ısırabilir mi?
Ya bitirelim artık ya. Benim videom oldu oğlum, 15 dakika sürdü.
Ahmet bir şey olmaz.
17 dakika.
Hayır, düşüyorum. Hayır. Ahmet sen beni izliyor musun?
İzliyorum şu anda kırmızı
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ahmet senin yanındayız.
şu anda kendi
Envanterim dolmuş ki elmaslar alamıyorum.
Aha şimdi nane yedin.
Kaan bitirek ya.
Ahmet dur bekle, şu kuzeyi yeneceğim bitecek. Ahmet istersen sen git kuzeyi izle.
Kuzey'i izliyorum buradan zaten. Kuzey şu anda benim kalemde.
Yo kendi kalemde.
Benim kalemdesin.
Aa mavi Ahmet miydi?
Evet.
Evet.
Aa ben kendim sandım.
Kırmızı bloğun oradasın, gidiyorsun.
Ahmet savaşı hazırlarım. Dın dın.
Savaşa hazırlandım.
Kanka bundan başka böyle şey var mı?
Var.
Atsana başka.
Açacağım. Videoyu bitiririz az sonra. Kuzey.
Oğlum 20 dakika olacak.
Bana bak.
Arkadaşlar buna bir 30 like gelir ha.
Gel. Lan benim haritamdaki elmasları almış.
Ne sandın?
Abi dur.
Hayır.
Kim düştü? Kim düştü? Allah Kuzey başı.
Şampiyon!
Arkadaşlar Kuzey başardı. Kuzey kazandı.
Arkadaşlar, bunu Kuzey kazandı. Bakar sonraki videoda kim kazanacak. Daha fazla videosu gelmek için arkadaşlar like atıp abone unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.